Evet, merhaba sevgili dostlar. Karmalar nasıl çözülür, nasıl sıfırlanırız? İkinci etapta bir sonraki aşamanın dişil alan temizliği olduğunu belirtmiştim. Bugüne nasip oldu. Videoyu bugün yapıyorum. Şimdi nedir dişil alan temizliği? Önce bunu bir netleştirelim. Şimdi siz kadın da olsanız, erkek de olsanız hem eril ve hem dişil kanalınız mevcut. Neden? Çünkü dünya boyutunda dualiteyi deneyimliyoruz bedende. Yani annenizin rahminde babanızdan aldığınız kromozomlarla annenizden aldığınız kromozomların DNA'sal eşleşmesinde zaten siz dual boyuta girmiş oldunuz. Bu yüzden hem eril hem dişil kanalınız mevcut ve şöyle düşünün, A artı B'den bir AB oldunuz. Bunun aynısı sizin anne ve babanızda da mevcut. Sizin anneniz de kendi annesinden ve babasından bu gen aktarımını aldı. Babanız da aynı şekilde annesinden babasından aldı. Yani ne oldu? Onlar da birer AB, AB iken siz de onlardan ortak bir yapım olarak tekrar ortaya çıkmış oldunuz. O yüzden şimdi kafalarda şunu bir kaldıralım. Dişil enerji dişi olmak demek değildir. Dişi enerji, yine söylüyorum, kadın da olsanız erkek de olsanız sizde mevcut olan bir kanaldır, bir frekanstır. Özellikle dişil enerji parayı, bolluğu, bereketi temsil eder. Siz kadın da olsanız erkek de olsanız buna ihtiyacınız var. Bu kanalınızın açık ve temiz olması lazım. İki kanal, hem eril hem dişil kanalda arındığında ve şifalandığında siz bu hayatta size aktarılan genetik kodlardan tamamen sıyrılıp kendi özünüze ulaşıp kendi yaratımınızı aslında yapabilme safhasına gelmiş olursunuz. Yaratırsınız demiyorum. Bu bir sıfırlanma demiyorum. Sıfırlanma öncesi bir detoks gibi düşünün lütfen. Önce bunu netleştirelim. Dişil alanı temizleyeceğiz. Eril alanı temizleyeceğiz. Ne olacak? Bir detoks yapmış olacağız. Akabinde de kendi yaratımımıza, yani özümüze dönmeye başlayacağız. Yani bu daha ilk aşama gibi düşünün sıfırlanma öncesi. Bu detoksun olması gerekiyor.
Şimdi dişil alan. Dişil alan bizim hem annemizden hem babamızdan gelen iki tane dişil kanalımız var. Şöyle düşünün, birisi anneanneniz, birisi de babaanneniz. Ve onların da kendi üst soylarından gelen dişil kanallar var. Şimdi ne demiştik? Bir DNA'da 50.000 tane gen var. Sizin bu hayatta bu taşıdığınız 50.000 genin hangisi sizde açılıyor, hangisinin fiziksel ve ruhsal aktarımları sizde açılıyor? Siz bunu bu bilinç seviyesinde tabii ki bilmiyorsunuz. Ama belli bir farkındalıkta olan, bu sistemi çözmeye, bu kodları anlamaya başlayan insanlar, o yüzden semptomlarınızı yazın demiştim ya, semptomlarını okuyarak aktarımlarının negatif, pozitif ne olduğunu çok kolay şekilde çözebilir. Şimdi çok geniş bir yelpaze var. Bu bir aile dizilimi konusu değil. Aile dizilimi sadece ruhsal bir çalışma. Ben ruhsal çalışmaların yetersiz olduğunu düşünüyorum. Çünkü biz dualite boyutunda sadece ruhsal çalışmayla ilerleyemeyiz. Dualite boyutunda hem ruhsal hem fiziksel. Çünkü yaratılışımız bu. Çünkü içinde bulunduğumuz boyut bu. Ve her şey bir üçlemeyle oluyor. Ruhsal, fiziksel birleşecek, bir tamamlanma, bir arınma ve bir şifalanma çıkacak. Hep üçlü şekilde gidecek. Evet, o yüzden ne demiştik? Aile dizilimi gibi, işte ruhsal çalışmalar gibi şeyler evet bir yere kadar görmenizi, anlamanızı sağlar ama sizin bugününüze, şimdiki zamanınıza direkt tesir edemez. Bunu fiziksel zamana, şimdiki zamana, fiziksel boyuta getirmeniz gerekiyor öğretiyi. Ne yapacaksınız? Birleştireceksiniz ruhsal ve fiziksel konuları. Şimdi öncelikle her zaman geçmişle başlıyoruz. Önce kendi soyumuzla başlıyoruz. Hem anne ve hem baba soyundan gelen ve bu soyların hem eril hem dişil kanallarından bize, hatta çocuklarımıza aktarılan ve bugünümüze sirayet eden dişilikle ilgili tüm değersizlik, hakka girilme, aldatılma, kandırılma, efendime söyleyeyim taciz, tecavüz, kumalık, nikah hakkının verilmemesi gibi ve bilip bilmediğimiz tüm negatif duyguları ve aktarımları ruhumuzda, bedenimizde ve kalbimizde, tüm zaman, mekan ve boyutlardaki yaratımlarımızda iptal ediyoruz diyeceğiz. Atalarımızın yaşadığı veya sebep olduğu tüm bu negatifliklerden kaderimizi, DNA kodlarımızı ve ruhumuzu ayrıştırıyoruz.
Onların sürecini görüyor ve onurlandırıyoruz. Buraya kadar kendi soyumuzun ruhsal çalışmasını yaptık. Birebir bunları söylemeniz çok önemli. Özellikle bakın diyorum ya, akılda, ruhta, bedende, zamanda, mekanda ve boyutta diyorum. Bunlar hep üçleme. Lütfen bunları not alın. Bu kendi soyumuzun ruhsal çalışmasıydı. Peki kendi soyumuzun fiziksel çalışmasını nasıl yapabiliriz? Atalarımızdan gelen ve kadınlara karşı günaha girmiş, bu kadınların hakkını yemiş, taciz, tecavüzde bulunmuş, zihar yapmış, dişiliği aşağılanmış, değer vermemiş, terk etmiş, aldatmış, yine kuma getirmiş tüm eriller adına bir tövbe istiğfar yapacaksınız. Çok çok tövbe. Bakın ne kadar içsel bir şekilde bu çalışmayı yaparsanız o kadar hızlı sirayet ediyor. Önce bunu anlayın. Önce bir gen havuzu olduğunuzu, bu aktarımların sizin şimdiki zamanınızı etki ettiğinizi anlayın. Bunu idrak ettiğinizde bu çalışma şıkır şıkır işliyor. Çok çok tövbe dedik. Bu onların süreciydi. Onları onurlandırıyoruz ve onların affını diliyoruz Allah'tan. Ki benden ve benden doğan çocuk ya da çocuklara artık bu günahlar ve negatif aktarımlar ve karmalar sirayet etmesin. Akabinde haksızlığa uğramış, dişiliği yaralı, dişiliği güçsüz, dişiliğini red eden, dişiliğinden korkan, doğurgan olamayan, burası çok önemli, bebek kaybeden, yani bilip bilmediğimiz dişilik sistemine tüm negatif aktarımlarda bulunan dişilerin, bu dişilerin için önce tövbe istiğfar, sonra onları onurlandırma çalışması yapacaksınız. Fiziki bir çalışma olmalı bu. Çünkü fiziki çalışmayı konuşuyoruz şu anda. Mesela ne olacak? Siz bu sözleri söylediniz, tövbenizi ettiniz, tövbe istiğfar ettiniz, içinizden gelen duaları okuyun, mum yakın vesaire. Bu sizin kendi inancınızla ilgili. Ama ben dediğim gibi bol bol tövbe istiğfardan yanayım ve bunun bir fiziki alan çalışması olarak da Ne önerebilirim? Bir kadını sevindirebilirsiniz. Çocuklu dul bir kadına yardım edebilirsiniz. Efendime söyleyeyim, sadaka verebilirsiniz. Efendime söyleyeyim, ağaç bağışı yaparak bütün dişilerinizi kökleyebilir ve onurlandırabilirsiniz. Gibi gibi gibi. Yani işin içinde kadınlar ve yardım ve fiziksel bir çalışma, bedel gibi bir şey muhakkak olacak. Akabinde ben şahsen tövbe istiğfarla beraber tüm bu sıkıntıları yaşayan dişilerim adına naçizane dua okuyorum. İçinizden gelen duayı okuyabilirsiniz. Ben dediğim gibi, çünkü bu ruhlar acı çekebiliyor, bu ruhlar sıkışmış, arada kalmış olabiliyor. Onlar için Haşr suresi 10. ayet istiğfarını kabir azabı ve sıkıntısı için okuyabilirsiniz. Aynı zamanda Fatiha okuyabilirsiniz. Üç kulübü Allah bir elham deriz hani o. Ya da direkt kendi cümlelerinizle, kendi direkt Allah'la konuşarak Allah'ım onların acılarını affet, hafiflet gibi gibi. Nasıl isterseniz. Sonrasında da kadınların kolaylığı, iyiliği ve dişiliklerinin doğumu için. Bakın, dişiliklerinin doğumu için. Bundan sonra artık şimdiki zaman, yani benden ve benden sonra olanlar için de Ayetel Kürsi, Araf suresi 54. ayet ve Yunus suresi 3. ayet okuyabilirsiniz. Ama diyorsanız ki ben işte bu şeylere pek girmiyorum, girmek istemiyorum. Tabii siz bilirsiniz ama benim araştırmalarım üzerine size bunları aktarabiliyorum. Şimdi kendi soyumun ruhsal alan çalışmasını yaptım. Fiziksel alan çalışmasını yaptım. Söyleyeceklerimi söyledim, sadakamı verdim, ağacımı diktim. Bunu ne yaptım? Kökledim, bitirdim. Şimdi siz sadece kendi soyunuzdan aktarılan dişi kanalı temizlediniz. Bir de beraber olduğumuz insanlar var. Bakın, bu çok önemli bir nokta. Cinsel beraberlik yaşadığımız insanlardan da DNA'sal olarak aktarımlar bize geçer. O yüzdendir ki birçok din, hatta birçok Doğu felsefesi, Hinduizm, Budizm gibi <clears throat> Doğu felsefelerinde de bu tek eşlilik konusu vardır. Tek eşlik niçin tek eşlik? Bu sadece bir etik ahlak konusu değil aslında. Siz her insanla cinsel beraberlik yaşadığınız zaman aslında hem alanınızı açmış oluyorsunuz hem de DNA geçişi oluyor. Zaten şimdi yavaş yavaş bilimsel olarak da Bununla ilgili makaleler var. Bu kendi soyunuz için yaptığınız hem ruhsal hem fiziksel çalışmaların ikisini de aynı cümlelerle tekrar edeceksiniz. Sadece annemden babamdan bana gelen değil de bugüne kadar beraber olduğum bütün eşlerden, partnerlerden, erkeklerden vesaire nasıl demek isterseniz bunlardan bana aktarılan, efendime söyleyeyim dişi alanıma etki eden nokta nokta diye devam edeceksiniz. Yani ilk çalışmanın aynısı, birinci de annemden babamdan aktarılan diyorsunuz. İkinci de cinsel ilişki ya da beraberlik yaşadığım ve bana aktarılan, bu erkeklerden bana aktarılan diye giriyorsunuz. Çalışmanın hepsi aynı. Akabinde bu geçmişi bitirdik. Geçmiş bitti. Nereye geleceğiz şimdi? Şimdiki zamana geleceğiz. Şimdiki zaman çalışması çok seviyorum. Geçmişi bu bitirip temizledikten sonra böyle bir yenilenme, böyle bir sıfırlanma hissi gerçekten hissediyorsunuz bu arada. Ne kadar içselleştirirseniz, ne kadar DNA'sal, ya bu bana gerçekten bir aktarımla gelmiş, bu duygu bana ait değil, bu korku aslında bana ait değil, ben bunları yapıyorum hayatımda, bu hataları, bu korkuları, kaygı, ama evet ya benim yani genimde, genetiğimde aktarılan bir şeyler var. Ben niye bunun içinden çıkamıyorum, çözemiyorum dediğiniz noktada gerçekten idrakta oluyorsunuz ve bu çalışma içselleşiyor ve derinleşiyor. Evet, ikinci etap şimdiki zaman dedim. Şimdiki zaman çalışması şöyle. Artık atalarımdan ve erillerimin hem eril hem dişil kanallarından bana aktarılan, bakın hem atalarımdan dedim hem de erillerimin, yani beraber olduğum insanların hem eril hem dişil kanallarından bana aktarılan dişilikle ilgili ve dişiliğime tesir eden, bilip bilmediğim tüm negatifleri ve karmaları şu anda aklımdan, kalbimden ve ruhumdan iptal ettim. Dili geçmiş zaman. Artık arındım. Kendimi tüm bunlardan ayrıştırdım. Ben arınmış bir dişiyim. Ben özgür bir dişiyim. Ben dişilik yaratım kodumu tekrar aktive ettim. Bu çalışmayla hem dişi ruhumu hem rahmimi onurlandırmaya niyet ettim. Bakın ne kadar güzel, artık kendinize çalışıyorsunuz. Soy sop bitti. Şimdiki zamana geldim. Kendime bunları söylüyorum.
Evet, niyetimizi koyuyoruz ortaya bu şekilde. Daha sonra ruhsal çalışma için ne yapabiliriz? Ben ruhsal çalışma için Meryem suresini okuyorum. Çünkü Hazreti Meryem rahimsel koddur arkadaşlar. Bunu size çok derinlere şimdi girmeyeceğim. Ama zannetmeyin ki Hazreti Meryem sadece işte bir peygamber annesiydi, işte bir çocuk doğurdu vesaire. Hayır, sistemi kodlarla okumak gerekiyor. Bir yazılım olarak görmek gerekiyor ve Meryem bir rahimsel koddur, rahimsel alan kodudur. O yüzden Meryem suresini okumak ruhsal çalışma etabında çok şifalı. Akabinde İhlas suresi çok şifalı. Çünkü bu sure Allah'ın birliğini ve kudretini ifade ediyor. Yani her türlü hastalığın da bu arada şifası için okunabiliyor. Akabinde Fatiha suresi. Bu da her türlü niyet ve dua için okunması tavsiye edilen bir dua, sure. Aynı zamanda rahim hastalıkları için de şifa niyetiyle okunabilir. Evet, şifa ayetleri vardır Kur'an-ı Kerim'de. Rahim hastalıkları için okunması tavsiye edilen mesela dualar vardır. Örnek olarak Bakara suresi 259. ayet veya İsra suresi 82. ayet. Artı yine tövbe istiğfar. Yani neden tövbe istiğfar? İşte dişiliğine hem kendinin hem başkalarının yaptığı ve senin de aslında izin verdiğin tüm haksızlıklar, negatifler için bol bol tövbe ediyoruz ve rahmimizden özür diliyoruz. Rahminiz sizden ayrı bir modül değil. Rahminiz de sizin aklınızda, ruhunuzda ve bedeninizde. Organlarımızın yerleri farklı olabilir. Biz bir beden boyutunda bunları görebiliriz ama emin olun hepsi bizim aklımızda, ruhumuzda ve kalbimizde. Lütfen rahminizden bol bol özür dileyin. Şimdi bunlar neydi? Şimdiki zamanın ruhsal çalışması. Şimdi fiziksel çalışması nedir? 1. Vajinal buhar banyosu. Tüm bir rahim temizliği. Doğa rahmi hatırlar arkadaşlar. O yüzden bakın fiziksel alanı ne güzel çalıştıracağız. Ne yapabiliriz vajinal buhar banyosunda? Adaçayı, papatya, lavanta, civan perçemi, tarçın gibi bitkileri kaynatın. Buharı geniş bir kaseye alın. Bir etek giyin bol, çadır gibi ve 10-15 dakika boyunca oturun ve rahminizin o buharı içeri almasına izin verin. Yani seans sırasında da şu niyeti tekrarlayın. Ben geçmişten özgürüm. Dişil tapınağımı onurlandırıyorum. Vajinal buhar banyoları yine bilimsel olarak şu an çok dediğim gibi Popülaritesi de artmış bir durumda. Araştırırsınız. İçinize hafif gelirse yapın, içinize hafif gelmezse yapmayın. Zorunda değilsiniz. Ama bu güzel bir fiziki çalışma. Ruhsal temizliği yapıyorsunuz. Üstüne bu fiziki vajinal temizliği yapmanız çok işe yarayacaktır. İkinci olarak rahim nefesi. Buna womb breathing deriz. Nefesle kodları çözmek. Burnunuzdan derin nefes alıyorsunuz ve onu rahminize kadar indiriyorsunuz. Nefesinizi rahimde tutuyorsunuz. Orada ışıkla dolduğunu hayal ediyorsunuz ve nefes verirken rahmim boşalıyor, hafifliyor, aydınlanıyor diyorsunuz. Bu nefesi 7 kez tekrarlayın lütfen. Bu çok güzel bir meditasyon. Kadın hastalıkları olanlar, polikistik overi işte gibi kistler, miyomlar, bakın rahim hastalıklarının çoğu aşağılanmış dişilik, değersiz dişilik, aldatılmış, kumalık sistemi vesaire yaşayan, dişi kanalında gerçekten çok büyük sıkıntılar olan kadınlar genelde rahim hastalıklarını çok sık yaşar. Şimdiki zamana yansıması çok olur. Evet. Ne dedik? Rahim nefesinde anlattık. Harika bir meditasyon. 7 kere tekrarlıyorsunuz bu nefesi. Üçüncü olarak da karanlıkta sessiz meditasyon tavsiye ediyorum. Çünkü rahim karanlıkla dosttur. Rahim dişildir, karanlıktır, nemlidir, dişi özellikler taşır. Orada yaratım vardır bakın. Rahim demek yaratım alanı demek. Rahimsel kod Meryem'di zaten. Evet, rahminin yaratım alanı olduğunu idrak edeceksin. Muazzam bir portaldır rahim. Ve annene çok teşekkür et. Şimdiki zamandayız, burası çok önemli. Annene çok teşekkür et. Çünkü rahimsel kodu sana annen verdi. Siz kadın da olsanız, erkek de olsanız rahimsel kodu, her insanda rahimsel kod dediğimiz mitokondri vardır. Bununla ilgili ayrı bir video yapacağım zaten. Ama bunu şimdilik bu kadar bilmeniz yeterli. Annemize teşekkür ediyoruz. Rahimsel kodu bize verdiği için ve annenden akan, arınmış, temiz, güzel dişil akışı hisset. Yukarıdan aşağıya senin rahmine inen beyaz bir ışık gibi gör. Bir üst dişi kanalın annen, Annenden yukarıyı böyle bir gör. Yukarıdan aşağı böyle beyaz bir ışık. Aynısı babanın tarafından da yapacaksın. Hep insanlar rahim dişi kanal temizliği deyince anneyle çalışırlar. Hayır. Hem annenden hem babandan aldığın kanal, yani hem anneannen hem babaannen var ortada sonuçta. Her iki dişiyi de lütfen burada hayal et. Onlardan yukarıdan böyle bir ışık, bir temizlik gibi hayal ederek bu meditasyonu yapalım. Yani işin kısacası rahmini gör, kendinizi rahminizde görün lütfen. Lütfen aklınızı, kalbinizi ve ruhunuzu rahminizle entegre edin. Kendinizi rahimde görün. Kendinizi ve rahminizi birbirine bağlayın. Bembeyaz, tertemiz bir alanda orada olduğunuzu ve var olduğunuzu görün. Sevgili hanımlar. Evet, hemen toparlayacak olursak bu da şimdiki zamanın fiziki çalışmasıydı. İlk ne yaptık? Geçmişi temizledik. Önce kendi soyumuzu, sonra beraber olduğumuz partnerlerimizden aldığımız aktarımları temizledik. İkisinin de hem fiziksel hem ruhsal çalışmalarına değindik. Sonra hop şimdiki zamana geldik. Şimdiki zamanda da hem ruhsal çalışma hem fiziksel çalışma yaptık. İlerleyen günlerde de eril alan temizliğine geçeceğim. Ama dişil alan çoğu insanın aslında zaman zaman zorlandığı bir çalışmadır. Şimdi ben böyle anlatıyorum ama bu çalışmayı atıp da bir hafta, 2 hafta, 3 hafta başlayamayan arkadaşlarım oldu. Bakın çok önemli. Neden? Çünkü bilinçaltı uyanmak istemez. Çünkü bilinçaltı sizi hayatta tutmayla görevlidir. İlkel beyindir. Yani senin o travman sana ne kadar zaman kaybettiriyor, paramı kaybettiriyor, ruhsal olarak kötü etki mi bırakıyor? İlkel beyin bunu umursamaz. Der ki bunun canı yanmasın, ben bunu hayatta tutayım. O yüzden de bu travmalar ve kodlar işler. Yani canın bir ilişkide çok yanarsa bir dahaki ilişkide yok sen aşık olma çünkü senin canın çok acıyor der ve seni orada kapatır, kodlar. İşte bu değişim ve dönüşüm çalışmasına başlayamayan arkadaşlarım oldu. Başlayıp yarım bırakanlar gibi gibi. Çünkü orada ilkel beyin savaşacak ve direnecek size. Bir savaş, bir mücadele. Acele etmeyin, yavaş yavaş içinize hafif geldikçe gerçekten bunu yapmak istiyorum. Ben artık bu travmalardan, kodlardan, işte efendim yanlış eş seçimlerinden, Bereketsizliğimden, dişil atalarımdan bana aktarılan bu değersizlik, ikinci kadın olma, aldatılma ya da diğer kadınların benden hoşlanmaması gibi temaların çok farkındayım ve bunu çözmek istiyorum. Kafasına geldiğiniz an bu çalışma işe yarayacak. Çünkü şifa acıdan doğar arkadaşlar. Acı çeken insan bir noktada artık şifalanmaya boyun eğer. Acıdan kaçarsanız şifalanamazsınız. Acıyı yaşayın, depresyonu yaşayın. Daha önce de söyledim, depresyondan kaçmayın. Depresyon sizi şifaya götürecek. Ama siz depresyona girip dışarı kaçıp kaçıp alışveriş yaparsanız kendinizle yüzleşmekten kaçmış olursunuz. Siz acınızı yaşarsanız şifaya gidebilirsiniz. Evet, bu video birazcık uzun oldu. Ama dediğim gibi bu çok özel bir çalışma. Sorularınız olursa bana ulaşın. Birebir de bu çalışmaları yaptırıyorum. Umarım şifa olur. Umarım içinizden bir kişi bile olsa dokunabilmişimdir. Sevgiyle kalın. Yine diyorum, hani bir sorunuz olursa da her zaman bana yazabilirsiniz. Esenlikler diliyorum.